Milli maçlardan sonra, Türkiye, İngiltere, İtalya ve Fransa liglerinden oluşan, 15. hafta, 20-22 Kasım 2021 Spor Toto Bülteni, analizler ile kupon tahminlerimize hoş geldiniz. Yorumsuz analizlerimizi, sizlerin yorum ve beğenilerinize sunarız. Abone olarak, analizlerimizi düzenli takip edebilirsiniz. Yeni haftada herkese bol şans dileriz. Bültendeki birinci karşılaşma saati Cumartesi 13.30, karşılaşma Hatay ile Antalya arasında. İki takım arasındaki son maç Hatay galibiyeti, bir önceki maç Hatay galibiyeti, iki önceki maç Antalya galibiyeti ile sonuçlandı. Hatay bir sonraki maçta deplasmanda Sivas karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Adana Demir mağlubiyeti, bir önceki maçta evinde Beşiktaş galibiyeti, iki önceki maçta deplasmanda Karagümrük beraberliği aldı. Antalya ise bir sonraki maçta evinde Alanya ile karşılaşırken, son maçta evinde Altay galibiyeti, bir önceki maçta deplasmanda Giresun galibiyeti, iki önceki maçta evinde Başakşehir mağlubiyeti aldı. Hatay evinde 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet performans gösterirken, Antalya deplasmanda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 4 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %50 Hatay, %21 beraberlik, %29 Antalya galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %55 Hatay, %27 beraberlik, %18 Antalya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Hatay 1,61 beraberlik 3,25 Antalya 3,65 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Hatay galibiyeti %52 beraberlik %26 Antalya galibiyeti %23 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Hatay 1,6, Antalya 0,9 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Hatay galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki ikinci karşılaşma saati Cumartesi 16, karşılaşma Başakşehir ile Sivas arasında. İki takım arasındaki son maç beraberlik, bir önceki maç beraberlik, iki önceki maç beraberlik ile sonuçlandı. Başakşehir bir sonraki maçta evinde Altay karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Malatya galibiyeti, bir önceki maçta evinde Adana Demir galibiyeti, iki önceki maçta deplasmanda Antalya galibiyeti aldı. Sivas ise bir sonraki maçta evinde Hatay ile karşılaşırken, son maçta evinde Giresun beraberliği, bir önceki maçta deplasmanda Altay beraberliği, iki önceki maçta evinde Adana Demir beraberliği aldı. Başakşehir evinde 4 galibiyet, 0 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 0 beraberlik, 6 mağlubiyet performans gösterirken, Sivas deplasmanda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 2 galibiyet, 7 beraberlik, 3 mağlubiyet elde etti.
Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %38 Başakşehir %29 beraberlik, %33 Sivas galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %55 Başakşehir %18 beraberlik, %27 Sivas galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Başakşehir 1,75 beraberlik 3,00 Sivas 3,30 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Başakşehir galibiyeti %47 beraberlik %28 Sivas galibiyeti %25 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Başakşehir 1,4, Sivas 1,1 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Başakşehir galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 3. karşılaşma saati Cumartesi 16, karşılaşma Giresun ile Malatya arasında. İki takım arasındaki son maç beraberlik bir önceki maç beraberlik iki önceki maç Malatya galibiyeti ile sonuçlandı. Giresun bir sonraki maçta deplasmanda Beşiktaş karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Sivas beraberliği bir önceki maçta evinde Antalya mağlubiyeti iki önceki maçta deplasmanda Gaziantep beraberliği aldı. Malatya ise bir sonraki maçta evinde Galatasaray ile karşılaşırken, son maçta evinde Başakşehir mağlubiyeti bir önceki maçta deplasmanda Kasımpaşa mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Altay galibiyeti aldı. Giresun evinde 1 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 2 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyet performans gösterirken, Malatya deplasmanda 2 galibiyet, 0 beraberlik, 3 mağlubiyet toplamda 4 galibiyet, 0 beraberlik, 8 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %42 Giresun %17 beraberlik, %42 Malatya galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %36 Giresun %18 beraberlik, %45 Malatya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Giresun 1,73 beraberlik 3,00 Malatya 3,40 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Giresun galibiyeti %48 beraberlik %28 Malatya galibiyeti %24 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Giresun 1,1, Malatya 0,9 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Giresun galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki dördüncü karşılaşma saati Cumartesi 19, karşılaşma Alanya ile Beşiktaş arasında. İki takım arasındaki son maç Beşiktaş galibiyeti bir önceki maç Alanya galibiyeti iki önceki maç Beşiktaş galibiyeti ile sonuçlandı. Alanya bir sonraki maçta deplasmanda Antalya karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Rize mağlubiyeti bir önceki maçta evinde Göztepe beraberliği iki önceki maçta deplasmanda Fenerbahçe galibiyeti aldı. Beşiktaş ise bir sonraki maçta evinde Giresun ile karşılaşırken, son maçta evinde Trabzon mağlubiyeti bir önceki maçta deplasmanda Hatay mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Galatasaray galibiyeti aldı.
Alanya evinde 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet performans gösterirken, Beşiktaş deplasmanda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet toplamda 6 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %42 Alanya %21 beraberlik, %38 Beşiktaş galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %60 Alanya %20 beraberlik, %20 Beşiktaş galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Alanya 2,47 beraberlik 3,00 Beşiktaş 2,15 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Alanya galibiyeti %34 beraberlik %28 Beşiktaş galibiyeti %39 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Alanya 1,7, Beşiktaş 1,6 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Beşiktaş galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 5. karşılaşma saati Pazar 13.30, karşılaşma Kasımpaşa ile Karagümrük arasında. İki takım arasındaki son maç Kasımpaşa galibiyeti bir önceki maç Kasımpaşa galibiyeti iki önceki maç beraberlik ile sonuçlandı. Kasımpaşa bir sonraki maçta deplasmanda Adana Demir karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Gaziantep mağlubiyeti bir önceki maçta evinde Malatya galibiyeti iki önceki maçta deplasmanda Rize mağlubiyeti aldı. Karagümrük ise bir sonraki maçta evinde Trabzon ile karşılaşırken, son maçta evinde Galatasaray beraberliği bir önceki maçta deplasmanda Kayseri mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Hatay beraberliği aldı. Kasımpaşa evinde 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 2 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet performans gösterirken, Karagümrük deplasmanda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet toplamda 5 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %21 Kasımpaşa %29 beraberlik, %50 Karagümrük galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %42 Kasımpaşa %25 beraberlik, %33 Karagümrük galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Kasımpaşa 2,07 beraberlik 3,05 Karagümrük 2,55 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Kasımpaşa galibiyeti %40 beraberlik %27 Karagümrük galibiyeti %33 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Kasımpaşa 1,4, Karagümrük 1,3 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Kasımpaşa galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki 6. karşılaşma saati Pazar 16, karşılaşma Altay ile Adana Demir arasında. İki takım arasındaki son maç Altay galibiyeti bir önceki maç Altay galibiyeti iki önceki maç beraberlik ile sonuçlandı. Altay bir sonraki maçta deplasmanda Başakşehir karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Antalya mağlubiyeti bir önceki maçta evinde Sivas beraberliği iki önceki maçta deplasmanda Malatya mağlubiyeti aldı. Adana Demir ise bir sonraki maçta evinde Kasımpaşa ile karşılaşırken, son maçta evinde Hatay galibiyeti bir önceki maçta deplasmanda Başakşehir mağlubiyeti iki önceki maçta deplasmanda Sivas beraberliği aldı. Altay evinde 3 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 5 galibiyet, 1 beraberlik, 6 mağlubiyet performans gösterirken, Adana Demir deplasmanda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet toplamda 4 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %38 Altay %21 beraberlik, %42 Adana Demir galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %42 Altay %33 beraberlik, %25 Adana Demir galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Altay 1,94 beraberlik 3,05 Adana Demir 2,75 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Altay galibiyeti %43 beraberlik %27 Adana Demir galibiyeti %30 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Altay 1,5, Adana Demir 1,3 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Altay galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 7. karşılaşma saati Pazar 16, karşılaşma Konya ile Rize arasında. İki takım arasındaki son maç Rize galibiyeti bir önceki maç beraberlik iki önceki maç Konya galibiyeti ile sonuçlandı. Konya bir sonraki maçta deplasmanda Gaziantep karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Göztepe galibiyeti bir önceki maçta evinde Fenerbahçe galibiyeti iki önceki maçta evinde Kayseri galibiyeti aldı. Rize ise bir sonraki maçta evinde Kayseri ile karşılaşırken, son maçta evinde Alanya galibiyeti bir önceki maçta deplasmanda Trabzon mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Kasımpaşa galibiyeti aldı. Konya evinde 4 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 5 beraberlik, 1 mağlubiyet performans gösterirken, Rize deplasmanda 0 galibiyet, 0 beraberlik, 6 mağlubiyet toplamda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 9 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %63 Konya %25 beraberlik, %13 Rize galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %83 Konya %17 beraberlik, %0 Rize galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Konya 1,55 beraberlik 3,20 Rize 4,00 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Konya galibiyeti %53 beraberlik %26 Rize galibiyeti %21 olarak hesaplanmaktadır.
Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Konya 2,0, Rize 0,9 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Konya galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 8. karşılaşma saati Pazar 19, karşılaşma Galatasaray ile Fenerbahçe arasında. İki takım arasındaki son maç Galatasaray galibiyeti bir önceki maç beraberlik iki önceki maç Galatasaray galibiyeti ile sonuçlandı. Galatasaray bir sonraki maçta deplasmanda Malatya karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Karagümrük beraberliği bir önceki maçta evinde Gaziantep galibiyeti iki önceki maçta deplasmanda Beşiktaş mağlubiyeti aldı. Fenerbahçe ise bir sonraki maçta deplasmanda Göztepe ile karşılaşırken, son maçta evinde Kayseri beraberliği bir önceki maçta deplasmanda Konya mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Alanya mağlubiyeti aldı. Galatasaray evinde 4 galibiyet, 0 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet performans gösterirken, Fenerbahçe deplasmanda 3 galibiyet, 0 beraberlik, 3 mağlubiyet toplamda 6 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %42 Galatasaray %21 beraberlik, %38 Fenerbahçe galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %64 Galatasaray %0 beraberlik, %36 Fenerbahçe galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Galatasaray 1,92 beraberlik 3,00 Fenerbahçe 2,80 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Galatasaray galibiyeti %43 beraberlik %28 Fenerbahçe galibiyeti %29 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Galatasaray 1,4, Fenerbahçe 1,1 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Galatasaray galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 9. karşılaşma saati Pazartesi 20, karşılaşma Kayseri ile Göztepe arasında. İki takım arasındaki son maç beraberlik bir önceki maç beraberlik iki önceki maç Kayseri galibiyeti ile sonuçlandı. Kayseri bir sonraki maçta deplasmanda Rize karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Fenerbahçe beraberliği bir önceki maçta evinde Karagümrük galibiyeti iki önceki maçta deplasmanda Konya mağlubiyeti aldı. Göztepe ise bir sonraki maçta evinde Fenerbahçe ile karşılaşırken, son maçta evinde Konya mağlubiyeti bir önceki maçta deplasmanda Alanya beraberliği iki önceki maçta evinde Trabzon mağlubiyeti aldı. Kayseri evinde 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 4 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet performans gösterirken, Göztepe deplasmanda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet toplamda 2 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %46 Kayseri %25 beraberlik, %29 Göztepe galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %45 Kayseri %36 beraberlik, %18 Göztepe galibiyeti olarak bulunmaktadır.
İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Kayseri 2,14 beraberlik 3,00 Göztepe 2,49 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Kayseri galibiyeti %39 beraberlik %28 Göztepe galibiyeti %33 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Kayseri 1,6, Göztepe 1,2 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Kayseri galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 10. karşılaşma saati Pazartesi 20, karşılaşma Trabzon ile Gaziantep arasında. İki takım arasındaki son maç Trabzon galibiyeti bir önceki maç beraberlik iki önceki maç beraberlik ile sonuçlandı. Trabzon bir sonraki maçta deplasmanda Karagümrük karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Beşiktaş galibiyeti bir önceki maçta evinde Rize galibiyeti iki önceki maçta deplasmanda Göztepe galibiyeti aldı. Gaziantep ise bir sonraki maçta evinde Konya ile karşılaşırken, son maçta evinde Kasımpaşa galibiyeti bir önceki maçta deplasmanda Galatasaray mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Giresun beraberliği aldı. Trabzon evinde 3 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet performans gösterirken, Gaziantep deplasmanda 0 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet toplamda 4 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %58 Trabzon %25 beraberlik, %17 Gaziantep galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %73 Trabzon %27 beraberlik, %0 Gaziantep galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Trabzon 1,39 beraberlik 3,70 Gaziantep 4,60 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Trabzon galibiyeti %60 beraberlik %22 Gaziantep galibiyeti %18 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Trabzon 1,9, Gaziantep 1,0 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Trabzon galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 11. karşılaşma saati Cumartesi 15.30, karşılaşma Leicester City ile Chelsea arasında. İki takım arasındaki son maç Chelsea galibiyeti bir önceki maç Leicester City galibiyeti iki önceki maç Leicester City galibiyeti ile sonuçlandı. Leicester City bir sonraki maçta evinde Watford karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Leeds United beraberliği bir önceki maçta evinde Arsenal mağlubiyeti iki önceki maçta deplasmanda Brentford galibiyeti aldı. Chelsea ise bir sonraki maçta evinde Manchester United ile karşılaşırken, son maçta evinde Burnley beraberliği bir önceki maçta deplasmanda Newcastle galibiyeti iki önceki maçta evinde Norwich galibiyeti aldı.
Leicester City evinde 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 4 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet performans gösterirken, Chelsea deplasmanda 4 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet toplamda 8 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %23 Leicester City %23 beraberlik, %55 Chelsea galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %20 Leicester City %20 beraberlik, %60 Chelsea galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Leicester City 4,00 beraberlik 3,15 Chelsea 1,57 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Leicester City galibiyeti %21 beraberlik %26 Chelsea galibiyeti %53 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Leicester City 0,9, Chelsea 1,9 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Chelsea galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 12. karşılaşma saati Cumartesi 20.30, karşılaşma Liverpool ile Arsenal arasında. İki takım arasındaki son maç Liverpool galibiyeti bir önceki maç beraberlik iki önceki maç Liverpool galibiyeti ile sonuçlandı. Liverpool bir sonraki maçta evinde Southampton karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda West Ham mağlubiyeti bir önceki maçta evinde Brighton beraberliği iki önceki maçta deplasmanda Manchester United galibiyeti aldı. Arsenal ise bir sonraki maçta evinde Newcastle ile karşılaşırken, son maçta evinde Watford galibiyeti bir önceki maçta deplasmanda Leicester City galibiyeti iki önceki maçta evinde Aston Villa galibiyeti aldı. Liverpool evinde 2 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet performans gösterirken, Arsenal deplasmanda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet toplamda 6 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %41 Liverpool %27 beraberlik, %32 Arsenal galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %40 Liverpool %40 beraberlik, %20 Arsenal galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Liverpool 1,33 beraberlik 4,00 Arsenal 4,90 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Liverpool galibiyeti %62 beraberlik %21 Arsenal galibiyeti %17 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Liverpool 1,9, Arsenal 0,9 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Liverpool galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki 13. karşılaşma saati Cumartesi 20, karşılaşma Lazio ile Juventus arasında. İki takım arasındaki son maç Juventus galibiyeti bir önceki maç beraberlik iki önceki maç Juventus galibiyeti ile sonuçlandı. Lazio bir sonraki maçta deplasmanda Napoli karşısına çıkacak olup, son maçta evinde Salernitana galibiyeti bir önceki maçta deplasmanda Atalanta beraberliği iki önceki maçta evinde Fiorentina galibiyeti aldı. Juventus ise bir sonraki maçta evinde Atalanta ile karşılaşırken, son maçta evinde Fiorentina galibiyeti bir önceki maçta deplasmanda Hellas Verona mağlubiyeti iki önceki maçta evinde Sassuolo mağlubiyeti aldı. Lazio evinde 5 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet performans gösterirken, Juventus deplasmanda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet toplamda 5 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %42 Lazio %25 beraberlik, %33 Juventus galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %58 Lazio %25 beraberlik, %17 Juventus galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Lazio 2,55 beraberlik 3,05 Juventus 2,06 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Lazio galibiyeti %33 beraberlik %27 Juventus galibiyeti %40 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Lazio 2,0, Juventus 1,4 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Lazio galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 14. karşılaşma saati Pazar 20, karşılaşma Inter ile Napoli arasında. İki takım arasındaki son maç beraberlik bir önceki maç Inter galibiyeti iki önceki maç Inter galibiyeti ile sonuçlandı. Inter bir sonraki maçta deplasmanda Venezia karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Milan beraberliği bir önceki maçta evinde Udinese galibiyeti iki önceki maçta deplasmanda Empoli galibiyeti aldı. Napoli ise bir sonraki maçta evinde Lazio ile karşılaşırken, son maçta evinde Hellas Verona beraberliği bir önceki maçta deplasmanda Salernitana galibiyeti iki önceki maçta evinde Bologna galibiyeti aldı. Inter evinde 3 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet performans gösterirken, Napoli deplasmanda 5 galibiyet, 1 beraberlik, 0 mağlubiyet toplamda 10 galibiyet, 2 beraberlik, 0 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %29 Inter %25 beraberlik, %46 Napoli galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %27 Inter %27 beraberlik, %45 Napoli galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Inter 1,87 beraberlik 3,15 Napoli 2,85 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Inter galibiyeti %44 beraberlik %26 Napoli galibiyeti %29 olarak hesaplanmaktadır.
Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Inter 1,5, Napoli 1,5 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Inter galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 15. karşılaşma saati Pazar 22.45, karşılaşma Lyon ile Marsilya arasında. İki takım arasındaki son maç beraberlik, bir önceki maç beraberlik, iki önceki maç Lyon galibiyeti ile sonuçlandı. Lyon bir sonraki maçta deplasmanda Montpellier karşısına çıkacak olup, son maçta deplasmanda Rennes mağlubiyeti, bir önceki maçta evinde Lens galibiyeti, iki önceki maçta deplasmanda Nice mağlubiyeti aldı. Marsilya ise bir sonraki maçta evinde Truva ile karşılaşırken, son maçta evinde Metz beraberliği, bir önceki maçta deplasmanda Clermont galibiyeti, iki önceki maçta deplasmanda Nice beraberliği aldı. Lyon evinde 4 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 5 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet performans gösterirken, Marsilya deplasmanda 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyet elde etti. Genel performansa göre yapılan aritmetik analizde, %27 Lyon, %35 beraberlik, %38 Marsilya galibiyeti olarak hesaplanırken, saha dikkate alındığında %38 Lyon, %38 beraberlik, %23 Marsilya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi açılış oranlarını Lyon 1,63 beraberlik 3,45 Marsilya 3,30 olarak açıklamış olup, bu oranların geometrik analizle yüzde olarak ifadesi, Lyon galibiyeti %51 beraberlik %24 Marsilya galibiyeti %25 olarak hesaplanmaktadır. Takımların gol durumlarına göre ortalama gol, Lyon 1,4, Marsilya 1,4 bulunmuştur. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Lyon galibiyeti beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir.